Birinin Sütlü Nuriye'yi oyalaması gerekiyor matkap, tamam mı? Yoksa kızlara asla ulaşamayacağız canım kardeşim. Hadi.
İyi de ben niye oyalıyorum abicim ya?
E, çok basit abi. Çünkü sınıfın yakışıklısı sensin.
Hayatta olmaz. Ben o kadının yanına girmem.
Allah Allah. Peki kim girecek?
Ne oldu? Ne bakıyorsunuz lan?
Ercü, hadi.
Abi hasta. Bak ölürüm daha iyi. Bak.
Bana ne ya? Sen öl daha iyi.
Niye lan?
Şşş. Arkadaşlar son kez soruyorum. Kim girecek?
Yok abi ben girmem.
Tamam. Anlaşıldı. O zaman kızları unutun. Bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya?
Ver abi ver, ben giderim. Nedir ki ya?
Gör bunları lan.
Ay, fedakar kardeşimiz bizim. Koçum benim.
Öst. Ne oluyor lan? Dün bir bugün iki. Ben giderim. Ben giderim. Ne bakıyorsun?
Ay canım ya. Üvey kardeşine kıyamadı garibim. Ay ya.
Hadi hadi hadi. hadi.
Hayda ne oluyor ya böyle kapılar falan?
Kimdir, kimdir, kimdir? Oh!
Benim hocam Ercüment.
Gel yavrum, kapı açık.
Hocam müsait misiniz?
Hem de fazlasıyla.
Hocam neredesiniz? Ben sizi pek seçemiyorum da. Neredesiniz Nuriye Hanım?
Buradayım.
Anne! A- annem, an- annemi de Bedriye diyorlar. Ben de kim olduğunu bilmiyorum Nuriye hocam. Annem kim benim? Nuriye Hanım müsait misiniz? Nota nedir onun için gelmiştim ben.
Ay, ay bana mı?
Evet, Evet.
Bana mı? Canım benim. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun Nuriye Hanım.
Gel. Gel.
Selam.
Selam.
Girebilir miyim?
Tabii, lütfen.
Hello. Aloha. Biz geldik. Sıkılmışsınızdır diye düşündük de.
Ay evet, sıkıntıdan patlamak üzereydik.
O zaman biraz eğlenceye ne dersiniz?
Aa, Scrabble! Bayılırım.
Hastasıyım.
Hadi oynayalım. Hadi.
Aferin lan Feza, bu işi biliyorsun. Yürü yürü. Gel gel.
Nereye kızlar?
Ay kantine iniyoruz. Bir şey isteyen var mı?
Var. Çabuk dönmenizi istiyoruz.
<laughs> Doğru söylüyor. Çabuk dönün. Bu gece dışarıda dolunay var. Sizin için tehlike arz edebilir.
Çok şanslısın Sebo. Bizim zamanımızda bu kadar aptalları bulunmuyordu. <laughs> Takip et.
Tabii hocam.
Gülmekten altımıza işeyeceğiz Sebo. Yalnız bu işin bir takım incelikleri var tabii ki.
Nasıl yani hocam?
Ee, örneğin şu seninki al.
Aa, bu perukla mı korkutacağız salakları?
O peruk değil, salak. Maske. Maskeyle korkutacağız. Ne oluyor lan manyak? Ne yapıyorsun lan salak?
Çiş.
Bana içini dökebilirsin. Sonuçta ikimiz de olgun insanlarız Ercüment.
Yani hocam ben büyüyünce şarkıcı olmak istiyordum da o bakımdan geldim yani.
Şarkıcı mı?
Evet, ben Türk pop musikisine gönül verdim hocam. Yani sizden ilham almaya geldim.
İlham mı? İlham İrem mi?
Kaç bre Ercüment kaç.
Ha?
Vallahi bu hatun niyeti fena.
Ne?
Söyle bakayım bana. Sen gitar çalmayı biliyor musun?
Gitar mı?
Ulan oğlum kaçsana. Hala ne duruyorsun mal gibi?
Vallahi iyi hatırlattınız hocam. En iyisi ben gidip gitar çalmasını öğreneyim.
Aa, yoksa müzik odasına mı gidiyorsunuz?
Hı hı. Bayağı bir motive oldum da çok teşekkür ederim hocam. İyi geceler.
Aa! Dur ayol! Tek başına öğrenemezsin gitarı gitarı.
Zaman geçiyor.
Dur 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 yatıyor yatıyor.
Abi, abi on sekiz yazacaksın. Çift kat.
Bir dakika yatıyor.
yirmi dakika
Ne bu, ne bu? Bir dakika bu ne ya? Kan şek ne?
Kan şekeri.
Aa, kan tekeri diye kelime olmaz ki ama.
Evet. Niye olmazmış? sekiz, on dört, kelimenin üç katı kırk iki.
Tamam o zaman. Biz de sütüm yazıyoruz.
Sütüm nedir ki?
Sütüm işte. Sütüm.
iki, altı, on iki, on dört puan yatar mısın feda tütüm?
on dört. Yazdın mı oraya? Tamam.
Sıra bizde mi abicim?
Evet.
Yaz Fezacığım, on sekiz puan.
Ne? on sekiz mi? Bu ne?
Nedir o?
Aldatmam.
Ben de aldatmam ki.
Ya.
Kenan, Kenan sen şunu al da ben gidip bir Ercüment'e bakayım.
Aa, Ercüment. Doğru lan. Ne yaptı acaba Çemiş?
Aa yazık lan. Korkudan ölmüş ölmüş dirilmiştir çocuk.
Terelelelelelli, terelelelelelli yar. Terelelelelelli, terelelelelelli yar. Terelelelelelli, terelelelelelli yar.
Allah'ım ya. Bu çocuk çok komik ya. <laughs> Şişt, bana bak. Elektriği de mi kessek he?
Aa, memnuniyetle.
Dur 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 dur. Biraz daha seyredelim salağı.
Şimdi gitar çalmak için öncelikle neyin olmalıymış Ercüment?
Ee, gitarım.
Evet, aferin. Peki gitarın nasılı makbuldür?
Tellisi mi hocam?
Hayır salak, ağrı.
Ağır mı?
Evet, bak mesela bu gayet iyi.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Korkuyorum ben.
Korkma yavrum. Sana gitar çalmayı öyle öğreteceğim ki bir daha asla unutmayacaksın. <laughs> Ay!
Ay, kimde sıra? Onu söylesene bana.
Abi her şeye kötülük var, bunda kötülük yok. Ne geçiriyorum, ne varsa onu yazıyorum işte.
O zaman biz de ısırık yazıyoruz.
Itırık mı?
Bildiğimiz ısırık mı?
Sanmıyorum canım. Bunu bilmene imkan yok.
Yaz abicim. otuz puan.
Oğlum, bu kızlar tam bize göreymiş lan.
Nihayet anladım.
Aa! Aa, ceylanlar gitti.
Aha! Feza Ercüment'i buldu galiba.
<laughs> Evet. Mumu olan var mı beyler?
E, bende bu var. Tamam da yanıyor mu bakalım?
Nerenin anahtarı lan o?
Yemekhanenin. Orada gaz lambası vardır.
Yemekhanenin mi? Yaşasın.
Hadi gel sen de gidip gaz lambası maz lambası bakalım bari.
Ay, evet hadi.
Ah, keşke ben de bir yerlere gidebilseydim. Karanlıkta gezmeye bayılırım.
Seni kör kuyularda merdivensiz gezdiririm ben Alara'cığım. Yeter ki sen iste.
Peki ya ben de istersem?
Harika, hadi gidelim.